Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar banner resim nasıl koyulur? Yani banner diyebiliriz. Banner resim nasıl koyulur size onu göstereceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. 5000 like gelince bunun YouTube'la ilgili daha çok serilerini getireceğim arkadaşlar. YouTube'la ilgili daha güzel şeyler yapacağım sizin için. YouTube'dan daha şeyler getireceğim yani. Bunları arttıracağım. YouTube'la ilgili şeyler yapacağım. Hep böyle YouTube'la ilgili yapacağım. Oyunları da oyun yapmayacağım arkadaşlar. YouTube'la ilgili. Şimdi arkadaşlar banner resim nasıl koyulur size onu göstereceğim. Bu arada like atmayı gerçekten unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hiç beğenimiz yok. Yani beğenimiz bir beğeni, iki beğeni falan var yani. Çok da beğenimiz yok. Ama arkadaşlar bir saniye. Niye gitmiyor lan? Oğlum niye gitmiyor oğlum? Buradan videolarıma geliyorum. Bakın. Burada TikTok videom diye bir tane Nusret videomu paylaşmıştım. Onu göstereyim. Bakın Nusret videom. Evet. Ama aşağı gelin şunun görüntülemesine bak oğlum. Arkadaşlar şunun görüntülemesine bir bak. Bekleyin. Bekleyin. Şuradan bir saniye. Arkadaşlar buraya enter diyoruz. Tam da bakın şu görüntülemeye bak bak. Bak bak şakır şakır akıyor bak. Şu görüntülemeye bir bak aga. Sen buna ne dersin? <laughs> Ne dersin sen buna? Arkadaşlar benim bakarak yaparsanız arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz. Şimdi bu önerimiz değil arkadaşlar. Gerçekten şu videoma, TikTok videoma bakar mısınız? Şu görüntülemeye bak. 177 ay 157 157 mi? Evet 157 arkadaşlar. Bayağı görüntülemem var. Bu görüntülemem iyi olmuş. Yani teşekkür ederim görüntülediğiniz için arkadaşlar. Şimdi banner nasıl yapılır size onu göstereceğim. Banner'ı yapmak için buradan kanalınıza girip kanalı özelleştire tıklıyorsunuz. Buradan kanalı özelleştirdiğini tıkladığınız Tıkladığınızdan sonra arkadaşlar, yapmanız gereken sadece bir tek şey var. O da arkadaşlar resminiz olması. Ama yani resminiz, şimdi söyleyeceğim, resminiz olması gerek ama yani cihazını söyleyeyim. Tüm cihazlar en iyi, şurayı bir okuyorum. Tüm cihazlar en iyi sonucu almak için boyutu en fazla 6 MB olan en az 2048 x 1152 piksel çözünürlüğünde bir resim kullanın diyor. Yani 6 MB olan en az 2048 x 1152 piksel çözünürlüklü bir tane resim kullanmanız lazım. Öbür resimler olmuyor çünkü. Bunu burayı okuduktan sonra yapmanız gereken bunu yaparsanız yani böyle 6 MB olan en az 2000 yazıyor. Evet, 2048 eksi yok. X mi eksi mi yazıyor orada. Bir de arkadaşlar 100 yani 1152 piksel çözünürlüğünde olması lazım. Öbürsü olursa olmuyor. Sonra buradan değiştir deyip oradan 6 MB seçiyorsunuz işte buradaki yazanı. Bir tane resminizi seçiyorsunuz. Olmazsa yeniden dene deyip bir tane resim seçiyorsunuz. Bir tane istediğiniz güzel resmi bulabilirsiniz. Sonra arkadaşlar yapıyorsunuz. Buradan bu yayın arkadaşlar mavi olacak. Mavi olup tıklayınca burayı böyle kapatınca buraya da kapatıp bir video izledikten 2-3 saat, yani 2-3 saat değil de 2 dakika falan geçince buraya bakınca arkadaşlar bakıyorsunuz ki üstte resminiz oluşmuş. Yani bu oluyor. Siz gidip buradan banner resminizi koyabilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Bakın üstte banner resmim var. Arkadaşlar bu arada bu videonun açıklama kısmından öbür kanalıma ulaşabilirsiniz. Öbür kanalımda da videolar çekiyorum. Öbür kanalıma bakın, öbür kanalıma arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Orada da kendi içten olan resimlerimi çekeceğim. Yani kendi içimdeki resimleri, ay resim diyorum, videoları çekeceğim. İçimde kendimi göstereceğim. Orada öyle videolar çekeceğim. Yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar açıklama kısmından öbür dediğim gibi öbür kanalıma ulaşabilirsiniz. Öbür kanalımda kendimi göstererek videolar çekeceğim. Onun adı açıklama kısmından öbür kanalımda ulaşabilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bye bye.